Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle nasıl bu texture pack'ı yüklediğinizi göstereceğim. Açıklamaya linkini koyacağım. Arkadaşlar texture pack çok güzel yani. Ve arkadaşlar insanları böyle öldürebilmeniz, güçlü olmanız sadece güçten ibaret değil, grafikten de. Grafik ne kadar iyi olsa o kadar da güçlü olursunuz. Mesela ben şu adamla şu anda ölmüştüm. Texture pack olmasa. Öldüm yine. Bir dakika arkadaşlar, şimdi birkaç adam indirdikten sonra açıklamadan indirebilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Arkadaşlar aslında bu açıklamaya bir link koyacağım. Oradan bir tane video izleyeceksiniz. Çalıntı olmasın diye. Oradan açıklamaya bir tane video linki koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz nasıl olduğunu. Babaannene anlat, o bile anlayacak, indirecek. Öyle bir şey. Şöyle. Aha, altın kafa. Makro kullanıyor ya. Bir dakika, bir şey yazacağım. Adamsanız. İbisin. Neyse. Geldim. Bir tane adam bulacağım, öldüreceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu gerçi yani bir canlık şey kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz de kuru kafa kasmak istiyorsanız yan hesabımdan veya şu ortada son darbelik canları hemen böyle kill çalıyorsunuz. Oğlum hile mi yüklemiş bu? Bana vuruyor bak, ben vuramıyorum. Arkadaşlar. Şuna. Texture pack'e bakar mısınız arkadaşlar? Her şey gerçekçi oldu ve yani bilgisayarım i3 eski Lenovo. Yani eski o yine de donmuyor hiç. Bir dakika. Çok güzel texture pack. Açıklamaya linkini koydum. Oradan video izleyip indirebilirsiniz. Video bu kadardı. Yani daha ne olsun?